Herkese merhaba. Bugün Polonezköy'deyiz. Sabahın erken saatleri. Biraz sis var. Şimdi yavaş yavaş yürüyoruz. Ormana gireceğiz, böyle sağ tarafta güzel giriş yerleri var. Birazdan karar vereceğiz. İleride köpekler var. Bunlardan korkmamak lazım. İşte burada insanlara alışıklar. Bugün sığır dili ve borazan mantarı toplayacağız. Umarım buluruz. Herkese merhaba. Bugün bazı mantarlar bulduk. Polonezköy ormanlarındayız. Onları size ben tanıtayım çok kısa. Bu mevsimde dün de belirtmiştik. Sığır dili mantarı. Sığır dili mantarı acemi olarak bu işe başlayanlar için çok kolay bulunabilecek, e, kol-, zehirli türü olmayan, benzeri olmayan, çok bariz özellikli olan bir mantar. Şu şekilde alt tarafında bakın dikenler var. Üstü kadifemsi, kaygan olmayan, kirli sarı, kirli beyaz renginde. Sapları sert, kesildiği zaman renk değiştirmiyor. Bakın şu örnek, bakın şu renk, şu yine aynı şekilde. Bu mantarların hepsinin altında şu şekilde ince ince dişler var. Bunları temizleyip yiyebiliyorsunuz. Sığır dili topladık. Sonra birazcık buradan gösterelim. Bugün topladığımız mantarlardan bir tanesi yine şantarel ailesinden borazan mantarı. Ee, bunun da bunlar toprakta öbekler halinde oluyorlar. Ortalar delik, farklı farklı boylarda. Bu yetişkin bir örnek. Şöyle orta özellikle küçüğü. Bakın daha borazanı açılmamış, küçük. Bunları kurutabilirsiniz. Yumurtayla ve çorbalarla çok iyi gidiyor borazan mantarı. Saplarını kestik bunun. Şunlardan. Şöyle borazan mantarı yine bu mevsimde bulabileceğiniz bir mantar. Az önce gelirken farklı bir türe rastladık. Hemen keselim bunu. Lepista nuda. Mavi çinçile diye de tanımlanıyor. Kokladığınız zaman çiçeksi bir kokusu var. Şöyle mor renkli bir yapıda. Bu mevsimde yine kış aylarında çıkan bir mantar türü. Bunu yiyenler var. Ben şu ana kadar hiç denemedim. Çünkü bunun benzerlerinde birkaç tane ayırt edici ince özellikler var. Mesela şöyle çıkarken mantarda örümcek ağ gibi bir yapıdan çıkmaması lazım. Bakın şöyle mavi çinçili. Şimdi sapını keselim.
Kokladığınız zaman şu şekilde üzerinde çiçeksi bir kokular var. Bugünkü mantar avımızdan örnekler. Esra Hanım göstersin. Mavi çinçile mi sizce?
Evet.
Borazanları da normalde poşete koymuyoruz ama bakın borazanın da büyüğü.
O kadar çok.
Bir de küçüğüne bir örnek gösterelim. Yani dikkat ederseniz borazan mantarlarına bakın. En büyüğüyle en küçüğü arasında, yani arasındaki farklar bunlar öbekler halinde bulunuyor. Videonun bir diğer kısmında zaten belirtmiştik. Bunları büyük ihtimalle kurutacağız. Çok fazla topladık çünkü. Herkese afiyet olsun. Dün ve bugün topladığımız mantarları pişiriyoruz. Şu gördüğünüz tavada bolet mantarları, sığır dilleri tavuklu bir şekilde yapılıyor. Biraz daha et türleri birbirine benziyor. Normalde hiçbir kitapta mantarlar, ayrı mantarlar karıştırılarak yenmez deniyor. Şimdi videonun sonunda size mavi çinçile, şu gördüğünüz mavi çinçile, bu da huş mantarı. Bunları da ayrı ayrı çok az miktarda topladık. Bunların tadına bakmak için mavi çinçile Lepista nuda biraz iyi pişmesi lazım. Şu da huş mantarı. Bunu da ilk kez deneyeceğiz. Ama tabii burada akşam yemeğinin kralı bolet ve Hydnum repandum sığır dilli tavuk sotemiz var. Şu anda yemeği böyle yaptığıma bakmayın. Yemeği eşim hazırlıyor. Ben ortadan daldım.